Evet, veda etmeden önce teşekkürlerimiz var. Halk Eğitimi Merkezimizin çalışanlarında, çalışmalarında bizlere her daim destek olan başta ilçe kaymakamımız Sayın Doktor Naci Aktaş'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ahmet Vehbi Koç'a, Atatürk Halk Eğitimi Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürümüz Sayın Doktor Mehmet Ali Noyan'a, kendisine kocaman bir alkış alabilir miyiz? Her zaman yanımızda, her zaman bize destek. Konserimize katılarak uduyla bize eşlik eden Sayın Hocamız ve sanat danışmanımız Mehmet Bozkaya'ya, müdür yardımcılarımız Hasan Nozoğlu, Nozoğlu ve Celal Doğan'a, tüm Halk Eğitimi Merkezi personeline, halk oyunlarını öğretmenimiz Selma Küçük'e, burada mı kendisi acaba? Burada mı? Selma öğretmenimiz? Tamam. Bu salonu bizlere tahsis eden belediyemize, saz heyetinin kıymetli üyelerine, koristlerimize, solistlerimize, ses ve ışıkta görev yapan Başar Kazan'a, orada da bir kahramanımız var. Buraya kadar gelerek teşrifleriyle bizleri onurlandıran siz değerli konuklarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Şimdi çiçek takdimine gelelim. Teşekkür.
Evet, bugün bir konser daha icra ettik. Güzel şarkılar, türküler dinledik. Zengin bir repertuar, güzel çalışmalar e, icra ettiler. Çok teşekkür ederiz. E, iki gündür Halk Eğitim Merkezimizin Hayat ve Öğrenme Haftası çerçevesindeki etkinlikleri devam ediyor. Bugün de bu konser ile içimizde farklı pencereler açıldı. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim. Saz heyetine, koristlerimize, solistlerimize, e, her zaman yanımızda olan Mehmet hocamız, sanat danışmanımız Mehmet hocamıza çok teşekkür ederim. Ayrıca sanırım küçük bir operasyon geçirdiler. Acil şifalar dilerim. Geçmiş olsun.
Evet, kıymetli Seferihisar halkımız, her zaman biz sizi başımızın tacı olarak gördük, görmeye de devam edeceğiz. Ee, Seferihisar Halk Eğitim Merkezi Akşam Sanat Okulu Müdürlüğü olarak yaz kurslarımız da devam ediyor. Yazın e, bizim kurslarımızdan faydalanmak isteyenler kurslarımıza gelebilirler. Ben müsaadenizle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığımız yeni bir proje başlattı. Bu proje çok müthiş bir proje. Bunu ben sizinle paylaşmak istiyorum. O proje de şu. Şu an ilçemizdeki bütün okullar birer halk eğitim merkezi haline getirildi. Bütün okullar. İlçemizde bütün okullar birer halk eğitim merkezi haline getirildi. Diyelim ki siz Orhanlı'da oturuyorsunuz. Diyelim ki siz Doğanbey'de oturuyorsunuz. Merkezden uzaktasınız. Sığacık'ta oturuyorsunuz ya da Tepecik'te oturuyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığımız bu geliştirdiği Öğrenen Mahalle Projesi ile artık herkes oturduğu yerdeki evine en yakın okula gidiyor. Okul müdürüne halk eğitimden almak istediği kursu e, yazılı olarak müdüre bildiriyor. Müdür de bize o resmi yazıyla bize bildiriyor. Biz de gidip o okulda kurs açıyoruz. Mesela Orhanlı'da oturuyorsunuz ya da e, Tepecik'te oturuyorsunuz ya da bir başka mahallede oturuyorsunuz. Evinize yakın okul müdürüne gidiyorsunuz, yazılı dilekçenizi veriyorsunuz. Biz sanat müziği kursu istiyoruz, biz mantar kursu istiyoruz. Ne istiyorsanız on iki kişi olduğunda onlar bize geliyor, biz de on iki kişi olduğunda biz o kursları okullarda açıyoruz. Milli Eğitim Bakanımız diyor ki bundan sonra okullarımızın fiziki kapasite, kapasitesinden azami derecede faydalanacağız. Çünkü okullarımız mahallenin okulu, halkın okulu, öyle değil mi arkadaşlar? Sayın misafirlerimiz. Daha çok fa- okullardan faydalanacağız. Eğitimler, daha çok oradan eğitim alacağız. Dolayısıyla çocuklarımız eğitim saatlerinde çocuklarımız eğitim alacak. Eğitim saatleri dışında da mahalle halkının tamamı, ister yaşı ne olursa olsun, mesleği ne olursa olsun herkes okula gidip okulundan eğitim alabilecek. Ama Halk Eğitim Merkezimizdeki merkez binalarımızdaki çalışmalarımız da devam edecek. Yani şunu, özetle şunu demek istiyoruz. Halk Eğitim Merkezi daha çok, daha çok, daha çok kurs açacak ve daha çok kursiyere e, ulaşmaya çalışacak. Evimizin yakınındaki okulları da kullanarak biz daha çok kişiye hizmet etme imkanı bulacağız. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığımızın başlattığı bu güzel projeden herkesin faydalanması noktasında biz e, bekliyoruz. Gerekli hazırlığımızı yaptık. on yedi Haziran'dan sonra çocuklarımız tatile girecekler ama bizde tatil yok, halk eğitimi olarak çalışmalarımıza aralıksız olarak devam ediyoruz. Ben bugün e, İdil öğretmenim bir, çok güzel e, bir konser yönetti. Çok güzel çalışma yaptı. Bir senedir baya güzel çalışmalar yaptı. E, bugüne kadar İdil öğretmenime biz ne zaman e, çalışma var dediysek koşa koşa, hiç, e, hiç itiraz etmeden, hiç herhangi bir e, mazeret dahi üretmeden koşa koşa her görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştı. O yüzden İdil öğretmenimizle çalışmak gerçekten güzel bir şey. Teşekkür ederim İdil öğretmenim.
Ben de müdürüme aynı şekilde çok e, teşekkürlerimi tekrar tekrar iletmek istiyorum. Çünkü her koşulda, her zaman yanımızda, her zaman der ki ne yapmak isterseniz öğretmenim hep yanınızdayız. Her türlü desteği verir. Biz de müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli
Bütün polislerimize, Mehmet hocamıza, arkadaşlarımıza, siz hepiniz başımızın tacısınız. Gerçekten bugün çok güzel bir e, gün yaşattınız. Çok güzel anlar yaşadık. Bu bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Bu hafta bizim için özel bir hafta. Milli Eğitim Bakanlığımız Hayat Öğrenme Haftası. Bu yüzden bu konserin ayrıca anlamı çok büyük bizim için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Akşamleyin de Cumhuriyet Meydanı'nda arkadaşlar halk oyunu şölenimiz var. Dün bir kısmını icra ettik. Bugün ikinci bölümünü icra edeceğiz. Bundan sonra halkımızın daha çok yoğun olduğu yörelerde, bölgelerde halk, halk eğitim faaliyetlerini gerçekleştireceğiz ki daha çok insan bunlardan faydalansın. O yüzden akşamki halk oyunu şölenimizde de hepinizi bekliyoruz. Arkasından gene bu salonda tiyatromuz var. Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir tane çektim yeter. Dur bekle dur dur. Bayağı farklı bir bir tane çektim. Mükemmel çekmişim ama. Sıkıntı yok. Evet.